Doğaç, ne hissediyorsun?
Garip hissediyorum.
Ne gibi?
Garip.
Garip. Masal, sen ne hissediyorsun?
Yazı okuyordum, önüm kesti.
<laughs>
Çok garip hissediyorum.
Hoş geldin.
Oo, güzel. Kızım çok güzel oturuyor.
<gasps> Aman tanrım.
Ona bak dedi.
Aman tanrım.
Ona. Sarısına bak. Bunlar günahını ne yaptı?
Ya ağzına bir bak. Çok mutsuz bir balık. <laughs> Yo, duruyorlar öyle.
Bunlar arovana balıklarıymış.
Evet.
Amazon'da yaşıyorlarmış.
Ama böyle bir
Ay ne kadar güzeller. Masal ilerle ilerle. <gasps>
kafamdan büyük.
Şunlar alabalığa benziyor. Ana yan yana gidiyorlar. Bak bak. Masal masal. Bak bak.
Küçükleri de var.
Bak bak şu ikisine bak. Bak bak.
Yan yana gidiyor.
Aha araya girdi bir tane.
Heh, tüh ayırdı.
Hayır, yan yana gidiyor.
Ya Allah aşkına bunlar ağır çekim oldu. Ağır oldukları için dibe inmişler herhalde.
Can kendisi iner çıkar.
Çok büyükler.
Batmış ha.
Batmış.
Ama şu boğuluyor.
Boğuluyor. Burada ne var?
Yılan mı?
Ay ne kadar güzel ya.
Ne oldu?
Uyuyor, uyuyor mu?
Hayır.
Hayır.
Şimdi birden koşmaya başlasa ne hissedersiniz?
Bu heykel mi acaba? Göz bile kırpmıyor. Kırptı.
Aa, suyu da var senin.
Yüzünü hareket etti.
Aa annem suyu da var dedi. <laughs>
Hadi buradaki kurbağayı bulun.
Suyu da var.
Anam Doğaç burada kurbağa varmış.
O ne? Bu ne?
Nerede? Aha buldum buldum.
Kurbağayı bulun.
Anne bu ne?
Aha.
Ne? Ben mi görüyorum? Aa gördüm.
Anne ne?
Şurada kurbağa var.
İnanmıyorum. Aynı onun rengine mi? Doğaç görmüyorsun değil mi? Doğaç kaldırsana masalı. Masal Doğaç'ı kaldır. Gel.
Dur ben kaldırayım dur.
Aha bak.
Sola bak sola. Bak şunun içinde
Gördün mü?
Aha bu.
de var bak. Ağacın içinde de var bir tane.
Aa evet orada.
Hayır buradaki yılanı bul bakalım.
Yılan.
Hani yılan?
Aha.
Bak orada anne ağacın arkasında.
Ağacın altında.
Bu saklanmış aha.
Aha bir tane de orada var.
Oo, yılana bak Selim.
Galiba. Anne. Burada yılan var.
Bunun güzelliğine bak.
Ay babam iyi ki gelmemiş buraya.
Çekin ha bunu çekin.
Güzelliğine bak.
Yılana bakın. Gözü açın.
Anne orada piton var. Piton mu?
Allah'ım ya Rabbim her renk balık. Of.
Anakonda nasılsın?
Of.
Nasılsın?
Makine değil mi?
Uyuyor. Yok yok.
Ay yılanlar.
Anakonda. Anakonda.
Of.
Tarantula.
Bak işte bak yakından gördün tarantulayı.
Tarantula? Hiç görmedim. Masal.
Burada ne var?
Burada ne var?
Burada ne var? Burada ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Birden karşıma çıkarsa korkarım.
Anne asıl tarantula burada. Kaplan tarantula.
Aha yılan taşın altında.
Hangisi?
Şurada.
Yukarıdaki bak şu yılanı bulun. Ama kafasını saklamış.
Ay turuncu. Anne.
Tamam.
Aslında tarantula bu.
Tamam.
Anne bu kaplan tarantula bak köşede.
Hii.
Anne şuna bak. Anne şuna bak. Merhaba.
Ay ne kadar güzel oğlum. Rengarenk.
Yo, du, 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 du. Ama bu kayıp balık Memo'daki şeye benziyor.
Anne örümceğe bak.
Buradaki yılanı gören var mı?
Kendine şey yapmış.
Burada ne var?
Bak örümcek kendine ağ yapmış.
Burada yılan varmış.
Bir şey yapmış yani, yuva yapmış.
Ama göremedim ben.
O oradan nasıl çıkıyor?
Yılana bak hele Selen, yılan.
Burada yılan varmış.
Aa, bunun içinde. Kayanın içinde bak. Buldum ben buldum.
Anne. Şu kayanın içinde yılan var.
Şu odunun içine girmiş.
Şu arkadaşlar şu. Sen gelsene.
Yılan var oğlum burada.
Ay burada.
Evet, burayı görmüştük.
Burası da.
Hadi gidelim. Doğaç, şu yılanın güzelliğine bak. Şu alttakinin. Bir şunun güzelliğine bak.
Ne? Yılan balığı. Anne burada yılan balığı var. Yılan balığı. Değil mi geliyor? Evet. Anne çok turuncu, çok güzel.
Masa, sen bunu gördün mü?
Bak bak burada daha iyi görünüyor.
Anne görüyor musun?
Görmüyorum.
Dağ böceği bu.
Şu böcek anne.
Ay flashla çekebildim.
Flash yapma.
Bu böcek.
Anne şunlar böcek şu.
Bu. Odun böceği. Anne.
Burada ne var?
Bak hele, aha, canlandı yılana bak hele.
Anne ben.
Bir dakika, bak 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 Doğaç Doğaç.
Merhaba. Ay dil uzattı.
Hadi gelir misin bize doğru birazcık lütfen?
Ya üzülsem mi, sevinsem mi bilemiyorum.
Yani bir yandan da aslında üzücü.
Evet çok üzücü.
Çok üzücü bence de.
Yani doğada olmak var, bir de yıllarca burada olmak var.
Anne sana yılan balığını göstereyim bir gel.
Bu nasıl bir yılan ya?
Ay bu ne? Anne.
Onu anlayamadık. Hadi.
Yılan balığı. Bak yılan balığı.
Bak yılan.
Çok garip.
Aa, şey nerede? Ağzı falan. Aha orada.
Ağzı orada. Anne sen asıl buraya bak.
Bu ne?
Salyangoz.
Salyangozdan korkulur mu?
Anne örümcek.
Heh.
Gel bak gel.
Görüyorum görüyorum.
O ne ya? İçi çıkmış gibi.
Bak.
Karşıya bak karşıya.
Anne.
<laughs>
Anne şuna da bak.
Ay.
O uyuyor.
Şu an uyuyor mu?
Buradaki uyuyor bak, kafasını yatırmış aşağı.
Evet anne buradaki uyuyor. Anne.
Efendim.
Baksana şuna.
Bakıyorum.
Aman tanrım, burada timsah var.
Ne yılan mı?
Arkanızda timsah var.
Yılanın derisi.
Yumurtalar da var.
Kapışıyor.
Doğaç, timsah.
Aha.
Ay canım ya.
Gözlerine baksana.
Şey diyorum ha bu.
Kafasını çalmış.
Bak şunların içinde dikenler var, görüyor musun? Kafasının üstünde. Onlar zehirli dikenler.
Ama gözüm biraz şaşıyor. Çok şey böyle taşıyor.
Bak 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 bak, dans yapıyor.
Çok enteresan.
Vurma.
Aa, çupraymış bu.
Bunlar biraz çupra.
Bunlar çupra. Bunlar yenen balıklar. Mercanlar bunlar. Allah'ım ne kadar güzel ya. Masal bunu böyle çekeceksin. Şey yapacaksın. Müzik de koyacaksın.
Sanki anne.
Size biraz böyle izleteyim bunu.
Muran balığı. Zeki Müren balığı.
Oh, mis gibi.
Müren.